İkinci dal, çok esrarın anahtarlarını tazammun eden iki sırrı beyan eder. Birinci sır, evliya niçin usulü imaniyede ittifak ettikleri halde meşhudatlarında, keşfiyatlarında çok tehalüf ediyorlar? Şuhud derecesinde olan keşifleri bazen hilaf-ı vaki ve muhalifi hak çıkıyor. Hem niçin ehli fikir ve nazar, her biri kat'î bürhan ile hak telakki ettikleri efkârlarında birbirine mütenakız bir surette hakikati görüyorlar ve gösteriyorlar? Bir hakikat niçin çok renklere giriyor? İkinci sır, Enbiya-i Salife, niçin haşr-ı cismani gibi bir kısım erkan-ı imaniyeyi bir derece mücmel bırakmışlar? Kur'an gibi tafsilat vermemişler. Sonra ümmetlerinden bir kısmı ileride o mücmel olan erkânı inkâra kadar gitmişler. Hem niçin hakiki arif olan evliyanın bir kısmı yalnız tevhidde ileri gitmişler? Hatta derece-i hakkal yakîne kadar gittikleri halde bir kısım erkân-ı imaniye onların meşreplerinde pek az ve mücmel bir surette görünüyor. Hatta onun içindir ki onlara tabaiyet edenler ileride o erkân-ı imaniyeye lazım olan ehemmiyeti vermemişler. Hatta bazıları sapmışlar. Madem bütün erkân-ı imaniyenin inkişafıyla hakiki kemal bulunur, niçin ehl-i hakikat bazısında çok ileri ve bir kısmında çok geri kalmışlar? Halbuki bütün esmanın mertebe-i azamlarının mazharı ve bütün enbiyanın serveri olan Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam ve bütün kütüb-ü mukaddesenin reis-i enveri olan Kur'an-ı Hakim, bütün erkân-ı imaniyeyi vazıh bir surette, pek ciddi bir ifadede ve kasti bir tarzda tafsil etmişlerdir.
Evet, çünkü hakikatta hakiki kemal-i etem öyledir. İşte şu esrarın hikmeti şudur ki, insan çendan bütün esmaya mazhar ve bütün kemalata müstaittir. Lakin iktidarı cüz'i, ihtiyarı cüz'i, istidadı muhtelif, arzuları mütefavit olduğu halde binler perdeler, berzahlar içinde hakikati taharri eder. Onun için hakikatin keşfinde ve hakkın şuhudunda berzahlar ortaya düşüyor. Bazılar berzahtan geçemiyorlar. Kabiliyetler başka başka oluyor. Bazıların kabiliyeti bazı erkan-ı imaniyenin inkişafına menşe olamıyor. Hem esmanın cilvelerinin renkleri mazhara göre tenevvü ediyor. Ayrı ayrı oluyor. Bazı mazhar olan zat bir ismin tam cilvesine medar olamıyor. Hem külliyet ve cüz'iyet ve zilliyet ve asliyet itibariyle cilve-i esma başka başka suret alıyor. Bazı istidat cüz'iyetten geçemiyor ve gölgeden çıkamıyor ve istidada göre bazen bir isim galip oluyor. Yalnız kendi hükmünü icra ediyor. O istidatta onun hükmü hükümran oluyor. İşte şu derin sırra ve şu geniş hikmete esrarlı, geniş ve hakikat ile bir derece karışık bir temsil ile bazı işaretler ederiz. Mesela, zühre namıyla nakışlı bir çiçek ve kamere aşık hayatlı bir katre ve güneşe bakan saffetli bir reşhayı farz ediyoruz ki, her birisinin bir şuuru, bir kemali var ve o kemale bir iştiyakı bulunuyor. Şu üç şey de çok hakikatlara işaret etmekle beraber, nefis ve akıl ve kalbin sülüklerine işaret eder ve üç tabaka ehli hakikata misaldir.
Haşiye, her tabakada dahi üç taife var. Temsildeki üç misal, her tabakadaki o üç taifeye, belki dokuz taifeye bakar. Yoksa üç tabakaya değil.
Birincisi, ehli fikir, ehli velayet, ehli nübüvvetin işaratıdır. İkincisi, cismani cihazat ile kemaline sa'y edip hakikate gidenleri ve nefsin tezkiyesiyle ve aklın istimaliyle mücadele etmekle hakikate gidenleri ve kalbin tasfiyesiyle ve iman ve teslimiyetle hakikate gidenlerin misalleridir. Üçüncüsü, enaniyeti bırakmayan ve asara dalan ve yalnız istidlaliyle hakikate giden ve ilim ve hikmetle ve akıl ve marifetle hakikati aramaya giden ve iman ve Kur'an ile fakr ve ubudiyetle hakikate çabuk giden ayrı ayrı istidatta bulunan üç taifenin hikmet-i ihtilaflarına işaret eden temsillerdir.
İşte şu üç tabakanın terakkiyatındaki sırrı ve geniş hikmeti, zühre, katre, reşha ünvanları altında bir temsil ile bir derece göstereceğiz. Mesela, güneşin kendi Halık'ının izniyle ve emriyle üç çeşit tecellisi ve inikası ve ifazası var. Birisi çiçeklere, birisi kamere ve seyyarelere, birisi şişe ve su gibi parlaklara verdiği ayrı ayrı inikaslarıdır. Birincisi üç tarzdadır. Biri külli ve umumi bir tecelli ve inikasıdır ki, bütün çiçeklere birden ifazasıdır. Biri de has bir tecellidir ki, her bir nev'e göre bir hususi inikası vardır. Biri de cüz'i bir tecellidir ki, her bir çiçeğin şahsiyetine göre bir ifazasıdır. Şu temsilimiz o kavle göredir ki, çiçeklerin süslü renkleri, güneşin ziyasındaki yedi rengin istihale-i inikasiyesinden neşet ediyor. Ve bu kavle göre çiçekler dahi güneşin bir çeşit ayneleridir. İkincisi, güneşin kamere ve seyyarelere Fatır-ı Hakîm'in izniyle verdiği nur ve feyizdir. Şu külli ve geniş feyiz ve nurdan sonra kamer, o ziyanın gölgesi hükmünde olan nuru, güneşten külli bir surette istifade eder. Sonra hususi bir tarzda denizlere ve havaya ve parlak toprağa ve bir suret-i cüz'iyede denizin kabarcıklarına ve toprağın şeffaflarına ve havanın zerrelerine ifade ve ifazasıdır. Üçüncüsü, güneşin emr-i ilahi ile cevv-i havayı ve denizlerin yüzlerini birer ayna ederek safi ve külli ve gölgesiz bir inikası var. Sonra o güneş, denizin kabarcıklarına ve suyun katrelerine ve havanın reşhalarına ve karın şişeciklerine, her birine birer cüz'i aksi, birer küçük timsalini veriyor. İşte güneşin her bir çiçeğe ve kamere mukabil her bir katreye, her bir reşhaya mezkûr üç cihette ikişer tarik ile teveccüh ve ifazası var. Birinci tarik, bilasale doğrudan doğruya berzahsız, hicapsızdır. Şu yol nübüvvetin tarikini temsil eder. İkinci yol, berzahlar tavassut eder. Ayne ve mazharların kabiliyetleri, şemsin cilvelerine birer renk takıyor. Şu yol ise velayet mesleğini temsil eder. İşte zühre, katre, reşha, her birisi evvelki yolda diyebilirler ki, ben umum alem güneşinin bir aynesiyim.
Fakat ikinci yolda öyle diyemez. Belki ben kendi güneşimin aynesiyim veyahut nev'ime tecelli eden güneşin aynesiyim der. Çünkü güneşi öyle tanıyor. Bütün aleme bakar bir güneşi göremiyor. Halbuki o şahsın veyahut nev'inin veya cinsinin güneşi dar berzah içinde mahdut bir kayıt altında ona görünüyor. Halbuki kayıtsız, berzahsız, mutlak güneşin asarını o mukayyet güneşe veremiyor. Çünkü bütün yeryüzünü ısıtmak, tenvir etmek, umum nebatat, hayvanatın hayatlarını tahrik etmek ve seyyaratı etrafında döndürmek gibi haşmetnüma eserleri o dar kayıt ve mahdut berzah içinde gördüğü güneşe şuhudu kalbiyle veremiyor. Belki o asar-ı acibeyi eğer o şuurlu farz ettiğimiz üç şey o kayıt altında gördüğü güneşe verse de sırf akli ve imani bir tarzda ve o mukayyet aynı mutlak olduğunu bir teslimiyet ile verebilir. Fakat o insan gibi akıllı farz ettiğimiz zühre, katre, reşha, şu hükümleri, yani pek büyük asarı güneşlerine isnat etmeleri aklidir, şuhudi değil. Belki bazen hükmü imanileri şuhud-u kevniyelerine müsaademe eder. Pek güçlükle inanabilirler. İşte hakikata dar gelen ve bazı köşelerinde hakikatin azaları görünen ve hakikatla karışık şu temsil içine üçümüz de girmeliyiz. Üçümüz de kendimizi zühre, katre, reşha farz edeceğiz. Zira onlarda farz ettiğimiz şuur kâfi gelmiyor. Biz aklımızı dahi onlara katmalıyız. Yani onlar maddi güneşlerinden nasıl feyiz alıyorlar, biz de manevi güneşimizden öyle alıyoruz, anlamalıyız. İşte sen ey dünyayı unutmayan ve maddiyata tevakkül eden ve nefsi kesafet peyda eden arkadaş, sen zühre ol. Nasıl ki o zühre çiçeği, ziya-i şemsten inhilal etmiş bir renk alıyor ve o bir renk içinde şemsin timsalini karıştırıp kendine zinetli bir suret giydiriyor. Zira senin istidadın dahi ona benzer. Hem şu esbaba dalmış eski Said gibi mektepli feylesof ise, kamere aşık olan katre olsun ki, kamer, güneşten aldığı ziya zillini ona verir ve onun göz bebeğine bir nur verir. O da o nur ile parlar. Fakat o katre o nur ile yalnız kameri görür, güneşi göremez. Belki imanı ile görebilir. Hem şu her şeyi doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan bilir, esbabı bir perde telakki eder fakir adam, o da reşha olsun.
Öyle bir reşha ki kendi zatında fakirdir. Hiçbir şey yok ki ona dayanıp zühre gibi kendine güvensin. Hiçbir rengi yok ki onunla görünsün. Başka şeyleri de tanımıyor ki ona teveccüh etsin. Halis bir safveti var ki doğrudan doğruya güneşin timsalini göz bebeğinde saklıyor. Şimdi madem biz bu üç şey yerine geçtik, kendimize bakmalıyız. Bizde ne var, ne yapacağız? İşte bakıyoruz ki bir Zat-ı Kerim ihsanıyla bizi gayet derece tezyin ve tenvir ve terbiye ediyor. İnsan ise ihsan edene perestiş eder. Perestişe layık olana kurbiyet ister ve görmek talep eder. Öyleyse her birimiz istidadımıza göre o muhabbet cazibesiyle sülûk edeceğiz. Ey zühre misal! Sen gidiyorsun, fakat çiçek olarak git. İşte gittin, terakki ede ede ta bir mertebe-i külliyeye geldin. Güya bütün çiçeklerin hükmüne geçtin. Halbuki zühre kesif bir aynedir. Onda ziyadaki yedi renk inhilal ve inkisar eder. Şemsin aksini gizler. Sen sevdiğin güneşin yüzünü görmekte muvaffak olamazsın. Çünkü kayıtlı olan renkler, hususiyetler dağıtıyor, perde çekiyor, gösteremiyor. Sen şu halde suretlerin, berzahların ortaya girmesiyle neşet eden firaktan kurtulamazsın. Lakin bir şart ile kurtulabilirsin ki, sen kendi nefsinin muhabbetine dalmış olan başını kaldırasın ve nefsin mehasiniyle telezzüz ve iftihar eden nazarını çekesin, gökyüzündeki güneşin yüzüne atasın. Hem baş aşağı celb-i rızık için toprağa bakan yüzünü yukarıdaki şemse çeviresin. Çünkü sen onun ayinesisin. Vazifen aynedarlıktır. Bilsen bilmesen hazine-i rahmet kapısı olan toprak tarafından senin rızkın gelecektir. Evet, nasıl bir çiçek güneşin küçücük bir aynesidir. Şu koca güneş dahi gök denizinde Şems-i Ezeli'nin Nur isminden tecelli eden bir lem'anın katre misal bir aynesidir. Ey kalb-i insani! Sen nasıl bir güneşin aynesi olduğunu bundan bil. Bu şartı yaptıktan sonra kemalini bulursun. Fakat güneşi nefsülemirde nasıl ise öyle göremezsin. O hakikatı çıplak anlamazsın. Belki senin sıfatlarının renkleri ona bir renk verir ve kesafetli dürbinin bir suret takar ve kayıtlı kabiliyetin bir kayıt altına alır.
Şimdi sen dahi ey katre içine giren hakim feylesof, senin katre-i fikrin dürbiniyle, felsefenin merdiveniyle ta kamere kadar terakki ettin. Kamere girdin. Bak, kamer kendi zatında kesafetli, zulümatlıdır. Ne ziyası var, ne hayatı. Senin sayin beyhude, ilmin faydasız gitti. Sen ye'sin zulümatından ve kimsesizliğin vahşetinden ve ervah-ı habisenin izacatından ve o vahşetin dehşetinden şu şartlar ile kurtulabilirsin ki, tabiat gecesini terk edip hakikat güneşine teveccüh etsen ve yakinen inansan ki, şu gece nurları gündüz güneşinin ışıklarının gölgeleridir. Bu şartı yaptıktan sonra sen kemalini bulursun. Fakir ve karanlıklı kamer yerine haşmetli güneşi bulursun. Fakat sen dahi öteki arkadaşın gibi güneşi safi göremezsin. Belki senin aklın ve felsefen ünsiyet ve ülfet ettikleri perdeler arkasında ve ilim ve hikmetin nescettiği hicapların halfinde ve kabiliyetin verdiği bir renk içinde görebilirsin. İşte reşhamisal üçüncü arkadaşınız ki hem fakirdir hem renksizdir. Güneşin hararetiyle çabuk tabahhur eder, enaniyetini bırakır, buhara biner, havaya çıkar. İçindeki madde-i kesife nar-ı aşk ile ateş alır, ziya ile nura döner. O ziyanın cilvelerinden gelen bir şuaa yapışır, yanaşır. Ey reşha misal! Madem doğrudan doğruya güneşe aynedarlık ediyorsun, sen hangi mertebede bulunsan bulun, aynı şemse karşı aynel yakin bir tarzda, safi bakılacak bir delik, bir pencere bulursun. Hem o şemsin asar-ı acibesini ona vermekte müşkilat çekmeyeceksin. Ona layık haşmetli evsafını tereddütsüz verebilirsin. Saltanat-ı zatiyesinin dehşetli asarını ona vermekte hiçbir şey senin elinden tutup ondan vazgeçiremez. Seni ne berzahların darlığı, ne kabiliyetlerin kaydı, ne aynelerin küçüklüğü seni şaşırtmaz. Hilaf-ı hakikate sevk etmez. Çünkü sen safi, halis, doğrudan doğruya ona baktığın için anlamışsın ki, mazharlarda görünen ve aynelerde müşahede olunan güneş değil, belki bir nevi cilveleridir, bir çeşit renkli akisleridir. Çendan o akisler onun unvanlarıdır, fakat bütün asar-ı haşmetini gösteremiyorlar.
İşte şu hakikatle karışık temsilde böyle başka başka üç tarik ile kemale gidilir. Ve o kemalatın mezayasında ve mertebe-i şuhudun tafsilatında başka başkadırlar. Fakat neticede ve hakka izan ve hakikati tasdikte ittifak ederler. İşte nasıl bir gece adamı ki hiç güneşi görmemiş, yalnız kamer aynesinde bir gölgesini görüyor. Güneşe mahsus haşmetli ziyayı, dehşetli cazibeyi aklına sığıştıramıyor. Belki görenlere teslim olup taklit ediyor. Öyle de veraset-i Ahmediyye aleyhissalatu vesselam ile Kadir ve Muhyi gibi isimlerin mertebe-i uzmasına yetişmeyen haşr-ı azamı ve kıyamet-i kübrayı taklidi olarak kabul eder. Akli bir mesele değildir der. Çünkü hakikat-ı haşir ve kıyamet, ism-i azamın ve bazı esmanın derece-i azamının mazharıdır. Kimin nazarı oraya çıkmazsa taklide mecburdur. Kimin fikri oraya girse, haşir ve kıyameti gece gündüz, kış ve bahar derecesinde kolay görür, itminanı kalp ile kabul eder. İşte şu sırdandır ki, haşir ve kıyameti en azam mertebede, en ekmel tafsilatla Kur'an zikrediyor ve İsm-i Azam'ın mazharı olan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ders veriyor ve eski peygamberler ise hikmet-i irşadın iktizası ile bir derece basit ve iptidai bir halde olan ümmetlerine haşri en azam bir derecede, en geniş bir tafsilatla ders vermemişler. Hem şu sırdandır ki, bir kısım ehli velayet bazı erkan-ı imaniyeyi mertebe-i uzmasında görmemişler veya gösterememişler. Hem şu sırdandır ki, marifetullah'ta derecat-ı arifin çok tefavüt ediyor. Daha bunlar gibi çok esrar şu hakikattan inkişaf eder. Şimdi şu temsil hem bir derece hakikati ihsas ettiğinden, hem hakikat çok geniş ve çok derin olduğundan biz dahi temsil ile iktifa ediyoruz. Haddimizin ve takatimizin fevkinde olan esrara girişmeyeceğiz.